Ciddi bir şey olmalı. Çok büyük bir olay olmalı, yoksa annem beni aramazdı. Ama annem beni neden aradığını hiç söylemedi. Sorun ne bilmiyorum. Sadece aradı. Olanları nasıl öğrenebilirim? Ma Malişka. Malişka'yı arayacağım.
Rişi abim arıyor.
Dur. Cevap verme. Önce Rishi buraya gelsin, sonra ben onunla konuşurum.
Malişka neden cevap vermiyor? Şimdiye kadar çok büyük kavgalar ettik ama telefonlarımı her zaman açtı. Ama şimdi ne oluyor? Babaannem, babaannemi arayacağım.
Ah, benim telefonum odamdaydı. Gidip alayım.
Dur anne. Rishi arıyor olmalı. Sonya sanırım seni de arayacak.
Babaannem de açmıyor. So- So- Sonya.
Anne, Rişi abim arıyor.
Açma sakın.
Neden telefonlarımı açmıyorlar? Bir an önce eve gitmeliyim.
Nilam, zavallı çocukcağız çok merak etmiştir.
Bırak merak etsin anne. O yokken evde ne kadar perişan olduğumuzu bilmesini istiyorum. Evde bir şeyler olduğunu, onu o yüzden arayıp çağırdığımı şimdiye kadar anlamış olmalı. Bırak gelsin. Hemen yukarı çıkıp Malişka ile konuşacak. Evde her şeyin nasıl kontrolden çıktığını bilmesi gerekiyor ve daha da önemlisi Lakshmi'nin neler yaptığını öğrenmeli.
Abla, otur. Otur hadi. Ne oldu?
Şalu. Ne oldu da ne demek? Bütün bu olanlar çok yanlıştı. Malişka'ya davranış şekilleri, onun yüzüne kara çalmaları, o sahneyi aklımdan çıkaramıyorum. Bırak Malişka'yı, kimse kimseye böyle davranmamalı. Bu o kadar büyük bir hakaret ki. O çok üzgün olmalı.
Abla, nereye gidiyorsun?
Malişka'nın yanına.
Hayır, eğer oraya gidersen herkes seni suçlar. Sen bir şey yapmadın ki.
Ama Malişka korkunç bir hakarete uğradı Şalu. Bırak gideyim.
Hayır, abla.
Bana ne demiştin? Tanrı'nın adaleti. İnsanlar neyi hak ettilerse onu alırlar. O yüzden yanlış insanlara merhamet etme. Ve o bir suçlu. Eğer suçlu olmasaydı bunlar başına gelmezdi. Bu halde olmazdı.
Ama Şalu...
Bak, başına ne geldiyse olması gerekiyordu. Eğer gerçekten aklı başına geldiyse kibrini kenara bırakır, hatalı olduğunu kabul eder ve sizin hayatınızdan artık çıkar abla. Ayrıca o kadınlar ne dedi? Sen ve eniştem, eniştemin yüzünden boşanmıyorsunuz ve sen canını bile düşünmeden eniştemi kurtardın. Birazcık aklı olan eniştemle ne kadar çok birbirinizi sevdiğinizi anlar abla.
Ama ben buraya aşkım için gelmedim. Evlenmek için de gelmedim. Buraya sadece Rishi'nin hayatını kurtarmaya geldiğimi sen de biliyorsun. Ve Rishi burada onunla birlikte yaşamam konusunda öyle çok da mutlu sayılmaz.
Dur! Nereye gidiyorsun?
Şey ben Malişka'ya...
Onun adını ağzına alma. Hem sen kendini... Bak, karşımda öyle masummuşsun gibi durma. Gerçek yüzünü göster. Çünkü ben senin gerçek yüzünün ne olduğunu çok iyi biliyorum. Sen beni aptal mı sanıyorsun? Ha, ne sanıyorsun? Senin masum bir köylü kızı olduğuna inandığımı mı sanıyorsun?
Ama abla Malişka...
Sen kapa çeneni! Ben seninle mi konuşuyorum? Sana terbiyeyi ben mi öğreteceğim? Ha?
Görünüşe bakılırsa öğretmen gerek Nilam. Başka kim öğretecek ki? Anne babaları yok ki onlara terbiye versin.
Bir saniye. Teyze lütfen. Böyle şeyler söyleme. Şu anda çok öfkeli olduğunuzu biliyorum ama...
Ne demek istiyorsun yani? Ha? Artık konuşamayacak mıyız? Evet, bu senin anne babanın hatası. Sizin bu halde olmanızın nedeni onlar.
Teyze lütfen hayır.
Ne hayırı? Ne hayır deyip duruyorsun? Eğer biraz olsun terbiyeniz olsaydı şimdi bütün bunlar olmayacaktı. Eğer düzgün yetiştirilseydiniz, biraz olsun edepli olsaydınız bugün bunlar başımıza gelmeyecekti.
Bana bak.
Şalu. Yapma.
Yapma mı? Şu cahil köylü kızı bana ne yapabilir ki? Benim önümde konuşurken laflarınıza dikkat edeceksiniz. Siz benim ayaklarıma kapanmaya bile layık değilsiniz. İğrenç kızlar. Bugün benim kızıma yapılan şey aslında siz ikinize yapılmalıydı. Esas sizin suratlarınıza kara çalınmalıydı. Siz onurlu bir aileden gelmediğiniz için onurun ne olduğunu bilmiyorsunuz. İyi ki anne babanız erkenden ölmüş.
Yoksa şimdi yaptıklarınızı gördükten sonra...
Bir dakika. Durun lütfen, lütfen. Lütfen teyze. Anne babama karşı tek kelime daha etmeyin. Yoksa ben de aynı sizin gibi nezaketten çıkmak zorunda kalırım.
Bu ne cüret? Gördün mü Nilam? O kız benimle nasıl konuşuyor, gördün mü?
Başka ne diyebilirim? Sizden defalarca bu işe ölmüş anne babamı karıştırmamanızı rica ettim. Onlar kendilerini savunmak için burada değiller ve siz onlara...
Ben sadece kötü konuşuyorum. Sen kızıma kötü davranıyorsun.
Tamam. Yapmayacağım. Malişka'yı görmemi istemiyorsanız görmeyeceğim. Tamam. Gidelim Şalu.
Seni burada görmek istemiyorum. Bundan sonra sakın bana yüzünü gösterme. Çünkü senin yüzünü görmek istemiyorum. Ve eğer karşıma çıkarsan sana yemin ederim. Seni uyarıyorum. Yoksa nezaketimi koruyamayacağım. Şimdiye kadar örnek bir kayınvalideydim ama şimdi kayınvalide dendiğinde kızların korkudan titrediği bir kayınvalide olacağım. Eğer ben senin seviyene düşersem Lakshmi, hiçbir mahkeme, hiçbir kadın derneği, hiçbir şey seni kurtaramaz, tamam mı? Bundan sonra izzet nedir, zillet nedir çok iyi bileceksin. Ama sen izzetin ne olduğunu da bilmezsin değil mi? Onu Malişka gibi kızlar bilir. Şerefli bir aileden geldiği için şimdi kendini kötü hissediyor. O senin gibi kenar mahalleden gelmiyor. Peki ya sen? Balvinder denen o ayyaş, aylak serseri adamla evlenmek üzereydin, yalan mı? Eğer onunla evlenseydin geleceğin nasıl olurdu bir düşün. Ben sana nasıl olacağını söyleyeyim. Hiç. Koca bir hiç. Ve şu her şeye burnunu sokan kız kardeşin var ya, onun geleceği ne olacaktı? Sana amcan ya da yengen mi yardım edecekti? Senin şu yengen var ya, kendi kızını benim oğlumla evlendirmek için can atıyordu. Onu benim evime gönderecekti. O mu kurtaracaktı? O da kim olduğunu gösterdi. Hatırlamıyor musun? O yüzden lütfen karşımıza geçip koca koca laflar etmeyi bırak. Yok sana yalan söylüyormuşuz, yok kandırılmışsın. Rishi'nin önceden sevgilisi varmış. Peki ya sen? Sen neydin? Sen Balvinder'le evlenmek üzere olan cahil bir köylü kızıydın. Seni ben kurtardım. Yoksa şimdi onunla evli olacaktın. Sen var ya, sen hiçbir şey hak etmiyorsun. Ve özellikle de bugün yaptıklarından sonra sen hiçbir şeye layık değilsin. Bize yaptığın onca şeyden sonra sana açık açık tek bir şey söyleyeceğim. Sen Oberoi ailesinin gelini olmaya layık değilsin, anladın mı? Bırak Oberoi ailesinin gelini olmayı, bu ailenin adını ağzına bile alamazsın.
Heh, şuna bakın. Ona yaptığı şu tavra, şu hale bir bakın. Senin o başını eğip hayatın boyunca sadece ayaklarıma bakman gerekiyor. O yüzden bana şükret, çünkü senin gibi...
Yeter! Sorununuz ne? Neden hepiniz ablama yükleniyorsunuz? O hiçbir şey demedi ki.
Şalu.
Neden abla? Bırak konuşayım. Beni neden susturuyorsun? Nilam teyze, Kiran teyze ailem hakkında onca şey söyledi. Şimdi sıra bende.
Affedersin. Annemin dediklerini duyamadığın ya da anlayamadığın için senin yanına geleyim dedim. Annem sana sus dedi. O yüzden sus artık. Ve eğer bir daha annemin önünde sesini yükseltirsen seni buna pişman ederim.
Ama ben...
Şalu! Affedersiniz. Şalu adına sizden özür diliyorum. Yeter artık Şalu. Lütfen. Dur artık.
Neden abla? Neden? Neden duracağım? Senin hakkında söylediklerini duydun. Seni küçük düşürdüler. Böyle nasıl konuşabilirler? Sen de susma. Sen susmaya devam ettikçe daha çok şey söyleyecekler. Ben kabul edemem. Sen de etmemelisin. Böyle konuşmaya cesaret edemezler.
Şalu, onlar benim düşmanım değil. Onlar benim ailem. Bir aile olmak için pek bir şey yapmak gerekmiyor ama bir aileyi bir arada tutmak için çok emek vermek gerekiyor. Aile bir arada tutulmalı, yoksa dağılır. Ve Şalu, onlar benim için önemliler. Bazen hayatta neyin doğru ya da neyin yanlış olduğunu tam olarak tam olarak anlayamadığın durumlar olabilir.
Yanlış yanlıştır. Her ne durumda kimle olursa olsun. Onların sana yaptığı yanlış. Sana yanlış yapıyorlar, anladın mı?
Şalu, bana şunu söyle. Bizim ailemizdekiler, annem, babam, amcam, yengem hayatlarında hiç kavga etmedi mi? Onlar da kavga ettiler. Peki ne oldu? Bir kişi sakinliğini koruyup diğerinin sakinleşmesine yardımcı oluyordu. Onunla konuşuyordu. Ama sen bugün herkesin önünde bağırıp çağırdın.
Çünkü haklıydın. Herkesin önünde bağırdım, çağırdım. Çünkü sen haklıydın.
Şalu yeter.
Onların...
Yeter. Sus!
Ama...
Sana yeter dedim. Ben senin büyüğünüm. Ne yanlış, ne doğru, ne gerçek, ne yalan senden çok daha iyi bilirim. Çünkü senden daha tecrübeliyim. Şalu, bunu sana nasıl anlatabilirim? Kavga ettiğin insanlar benim için önemli. Sen benim için önemlisin. Tamam mı? Benim ailem şu anda doğruyla yanlışı ayıramayacak bir durumda maalesef. Ama olsun. Biraz da onları dinleyelim. Biraz daha dayanalım. Onlar benim ailem. Aile benim için önemli. Ve aileyi bir arada tutmak için bazen sakin kalmamız gerekir.
Sen hangi çağda doğdun? Artık zaman değişti. Onlara bu kadar iyi davranmana gerek yok. Bu kadar da zayıf olma. Çünkü senin ailem, ailem dediklerin senin ailen değil. O diğer kadın, Malişka. Malişka bu aileyi parçalamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu ailenin parçası olmak için her şeyi. Ve o bu ailenin parçası olduğu gün, o gün bu aile artık senin ailen olmayacak.
Sen tüm kadınların yüz karasısın. Yüz karası. Günahkar kadın.
Şimdiye kadar çok kişiyi hizaya getirdik.
O yüzden sizin hakkınızdaki her şeyi biliyoruz.
Hayır! Hayır! Özür dilerim. Özür dilerim ben. Ben üzülmeni istemiyorum. Özür dilerim, böyle söylememeliydim. Özür dilerim ablacığım.
Önemli değil. Ben üzülmedim. Çünkü zaten bildiğim şeyleri söyledin. Bana kötü hissettirdi. Aslında kötü hissettirmemeliydi. Ama yine de hissettim.
Abla, özür dilerim, çok özür dilerim. Beni affet, özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Ne biliyor musun Şalu? Ben bazen Malişka'nın varlığını unutuyorum. Bu ailenin bana neler yaptığını unutuyorum. Her şeyi unutuyorum. Sadece Rishi'nin yanımda olduğu anları hatırlamak istiyorum. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Çok. Kendimi bu dünyanın en şanslı insanıymış gibi hissediyorum. Ama biliyorum ki bu bir rüya. Ve uyandığım anda hepsi bitecek. Ama bitmesini istemiyorum. Uyanmak istemiyorum. Bu rüyanın bitmesini istemiyorum. Hiç istemiyorum. İnsanın istediği şeye sahip olması bu kadar zor mu?
Abla, <laughs> abla çok özür dilerim. Bütün bunlar o haber yüzünden oldu ve o haberi yayınlatan bendim. Bütün bunlar benim suçum. Özür dilerim, özür dilerim.
Ne oluyor? Herkesi aradım, kimse cevap vermedi. Ne oluyor? Seni aradım, seni de aradım.
Ben cevap verecektim ama telefonum odamdaydı. Nilam beni durdurdu.
Neden?
Çünkü bu evde olanları sana telefonda anlatamazdım. O yüzden hemen eve gelmeni istedim. Çünkü senin her şeyi yoluna koyman gerek. Malişka Malişka kendini banyoya kilitledi ve dışarı çıkmak istemiyor.
Haber yüzünden hala kızgın mı yani?
Haber mi? O saçma haber bugün bu evde olanların yanında bir hiç Rişi. Şey, hani şu kadın hakları için mücadele eden dernek var ya oğlum. Hani şu protestolar düzenleyen grup. Şey, onlar bugün evimize geldi.
Buraya mı? Bizim eve mi? Neden? Ne, ne oluyor babaanne?
Rişi, şimdi bunları boş ver lütfen. Lütfen git ve Malişka ile konuş. Onun nasıl olduğunu bilirsin. Lütfen kızımı sakinleştir. O seni mutlaka dinler.
Tamam, onunla konuşacağım ben. Önce bana burada ne olduğunu anlatın. Sorun nedir?
Lakshmi. Şey, şu Kadın Hakları Derneği Lakshmi hakkında gazetede yayınlanan günün kahramanı haberini okumuşlar ve çok kızmışlar. Onlar haberi okuyunca o kadar kızmışlar ki evimize kadar geldiler. Bizi küçük düşürdüler. O kadar korkunç şeyler söylediler ki. Tanrı'ya şükür Virendra evde değildi. Yoksa ne yapardı bilmiyorum. O çok utanırdı. O kadınlar korkunç şeyler söyledi. Annem, babaannen bu yaşında neler duymak zorunda kaldı. Bizim duymadığımız hiçbir şey kalmadı. Karışma, arkadaşım Kiran ve kız kardeşin Sonya. Hepimize hakaret ettiler. Hepimize ve bütün bunlar Lakshmi yüzünden oldu. Eğer Lakshmi Malişka'ya diğer kadın demeseydi bugün bu kadınlar bırak evimize gelmeyi adımızı bile duymayacaklardı ama geldiler. Ve onlar Malişka'ya korkunç şeyler söyledi. O kadar kötüydü ki hatırlamak bile istemiyorum, söyleyemiyorum. Ve bu yetmezmiş gibi bir de Malişka'nın yüzüne kara çaldılar. Evet Rişi, onlar Malişka'nın yüzüne siyah boya sürdüler.
Evet Rişi, bize kendi evimizde zorbalık yaptılar. Düşünebiliyor musun Oberoi malikanesinde? Bütün bunlar Lakshmi yüzünden.
Hayatımda hiç böyle bir şey görmedim. Bu kadınlar birbirlerinin evine izinsiz girip yüzlerine nasıl kara çalabilirler? Yani biz üst sınıf insanlarız. Bize çöpmüşüz gibi davrandılar.
Kızıma karşı çok kaba davrandılar. Öyle korkunçtu ki ona demediklerini bırakmadılar. Hepsi Lakshmi yüzünden oldu. Bizim elimiz kolumuz bağlı kaldı. Hiçbir şey diyemedik.
Bu evde daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı. Neden bilmiyorum ama sanki Tanrı bizi cezalandırıyormuş gibi geliyor bana.
Anne, kim bilir bundan sonra daha neler göreceğiz biz. Zavallı Malişka onlarla çok mücadele etti. Karşılık vermeye çalıştı. Senin için, aşkı için mücadele etti. Ama onlar zavallı kızın yüzüne kara çaldılar. Zavallıcık. Hiçbir şey diyemedi.
Bütün bu olanların sorumlusu Lakshmi. Bunu söylediğim için üzgünüm. Ama sen de sorumlusun.
Bunu duymak istemediğini biliyorum ama karışma, doğru söylüyor. Onun yeri senin ayaklarının altıydı ama sen onu başının üstünde taşıdın. O kız senin ne sevgini ne de saygını hak etmiyor, anlasana.
Bir şey yap lütfen. Annem sana bütün gerçeği söylemedi bile. O senin annen ve seni üzmek istemiyor. Ama gerçek şu ki o kadınlar annem hakkında aşağılayıcı konuştular. Ona hakaret ettiler. Onu sevdiğini biliyorum. Bir şeyler yapmalısın lütfen.
Lakshmi! Lakshmi! Lakshmi!
Şimdi zamanını Lakshmi'ye harcamanın yararı yok Rishi. Malişka'nın sana ihtiyacı var. Onun yanına git hemen. Lakshmi konusunda ne yapacağımızı sonra düşünürüz.
Malişka! Malişka kapıyı aç Malişka! Malişka! Malişka güven bana. Ben senin yanındayım. Sana hiçbir şey olmayacak. Kapıyı aç Malişka. Ciddiyim, yoksa kapıyı kıracağım Malişka. Malişka kapıyı aç. Malişka, ma... Malişka dur. Malişka. Bekle.
Malişka?
Gidelim anne. Hemen gidiyoruz.
Malişka.
Malişka?
Malişka dur.
Malişka dur.
Malişka. Malişka dur.
Malişka kızım.
Dur.
Bekle.
Malişka dur, bekle.
Malişka bekle. Malişka.
Malişka. İstediğin şey buydu. Değil mi? Şimdi mutlu musun? Bana bak Lakshmi. Peki ya ben? Ben mutlu değilim. Hiç mutlu değilim. Yaptığın şey çok yanlıştı. Sen çok kötüsün. Bu kadar kötü biri olduğunu düşünmemiştim. Sonunda asıl gerçek yüzünü bana gösterdin. Nasıl bu kadar düşebildin? Nasıl düştün?
Rishi.
Hayır Lakshmi sus! Bugün tek kelime bile etme. Yoksa ben de senin seviyene düşerim. Bunu neden yaptın? Bana cevap ver!
Malişka'dan intikam mı almak istedin? Onu küçük düşürmek mi istedin? Gerçekten ne yaptığının farkında değilsin Lakshmi. Sadece Malişka'yı değil, sen beni, sadece beni değil, ailemi küçük düşürdün. Senin yüzünden Malişka'nınkiyle birlikte hepimizin yüzüne kara çalındı. Ve ben korkunç hareketini asla affetmeyeceğim. Benimle ilgili olsaydı katlanabilirdim. Görmezden gelirdim. Ama artık konu ailem. Ve bu hareketinin cevabını sen mutlaka alacaksın Lakshmi. O haberi gazetede sen yayınlattın değil mi?
Hayır, ablam hiçbir şey yapmadı, ben yaptım.
Hayır, o yaptı. Aptal mı sanıyorsun? Görmedi mi sanıyorsun? Bilmediğimi mi sanıyorsun? Ben her şeyin farkındayım. Şu kadınların burada ne işi vardı? Buraya haberi okuduktan sonra gelmediler değil mi? Eminim onları da Lakshmi çağırmıştır. Sen çağırdın değil mi? Çünkü sen ailemi küçük düşürmek istedin Lakshmi. Hepimizin adını kirletmek istedin. Kendini yukarıda bizi çamurmuş gibi gösterdin Lakshmi. Ailemden intikam almak istedin öyle değil mi? Mutlu musun? Yemin ederim. Yemin ediyorum Lakshmi. Senin böyle biri olduğunu hiç düşünmemiştim. Seninle tanıştığım güne lanet olsun Lakshmi. Seninle evlendiğim güne lanet olsun Lakshmi. Ve bana da lanet olsun. Sana gereğinden fazla güvendim. Bugüne kadar emindim. Kendi kendime sürekli Lakshmi iyi biridir dedim. O asla böyle şeyler yapmaz dedim. O böyle bir haberi yayınlatmaz dedim. Ama bunu yaptın. Kendinden utanmadın. Gittin medyayla işbirliği yaptın. Ailemin itibarını sen beş paralık ettin. Önemli değil. Şimdi sana neler yapabileceğimi göstereceğim. Sana en korkulu rüyalarında bile görmediğin şeyler yapacağım Lakshmi. Sana fazla iyi davrandım. Seni üzmek istemedim. Ama artık yeter. Şimdi sana haddini bildireceğim. Bu sefer sana layığını göstereceğim. Şimdi Malişka'nın evine gidiyorum.
İşte şimdi göreceksin. Ben sana göstereceğim. Bu evde senin bir yerin yok, anlasan iyi olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.